Bulaşık makinem su almıyor. Ne yapabilirim? Öncelikle şebeke suyunu kontrol eder misiniz? Kesilmiş olabilir. Ardından makinenizin su giriş musluğunu kontrol eder misiniz? Tamamen açık olmalı. Su giriş hortumunun bükülüp bükülmediğini de kontrol edebilir misiniz? Bulaşık makinenizin gecikmeli başlatma opsiyonu devrede olabilir. Bu moddan çıkmak için öncelikle program iptali yapmanız gerekmektedir. Başlat bekle düğmesini 3 saniye basılı tutarak program iptali yapabilirsiniz. Program iptali yaklaşık 30 saniye sürmektedir. Bu işlemden sonra gösterge ekranı varsa artı eksi tuşlarıyla sıfıra getirerek gecikmeli başlatmayı iptal etmiş olursunuz. Bulaşık makinenizin gösterge ekranı yoksa yine önce başla bekle düğmesini 3 saniye basılı tutmalı, ardından erteleme tuşuna basarak sırasıyla 3 saat, 6 saat ve 9 saat gecikmeyi gösteren LED ışıkların kaybolmasını sağlamalısınız. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.